Merhaba YouTube, ben HelpfullHuman. Yani siz çok kişinin bildiği üzere Ufuk Özdemir. Bugün sıradaki programla karşınızdayım. Sıradaki program bu. Bu yani. Daemon Tools Lite. Bu şöyle. Şimdi oyun indiriyorsunuz diyelim. Nick göstereyim. Bu geç. Max Payne oyunun üzerine göstereyim. Yakında videosunu çekmeyi düşünüyorum. İndirdiğiniz zaman oyun torrent'e indirdiğiniz zaman disk yansıması olabilir. Disk yansıması dosyası. Tıklıyorsunuz. Aa, böyle saçma bir şey çıkıyor. Bazen böyle de olabiliyor. Şimdi siz diyorsunuz ya ben bunu nasıl çalışacağım, çok oynamak istiyorum diyorsunuz. Ben size şöyle göstereyim. Daemon Tools Lite programımıza tıklıyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Açılınca geliyoruz. Şimdi bende var. Sizde burası böyle olur. Hı. Alıyorsunuz. Ben böyle yapıyorum. Başka da var. Sürüklüyorsunuz. Bir dakika. Ha, böyle üzerine sürüklüyorsunuz. Kalıp dosyası yerleştiriliyor diyor. Beklediğiniz zaman işte ha, C D takmış gibi. Bu Daemon Tools C D okuyucu bildiğiniz bilgisayardaki. Ama C D olmadığı yüzden program okuyucu. Şimdi bir dakika. Pardon. İndiriyoruz ha. Buradan dosyaları görüntülemek için ha. İşte öyle içini gösteriyor. Bize setup deyip istediğiniz programı uygulamayı kuruyorsunuz. Sonra işiniz bittiği zaman buradan bağlantıyı kes deyip çıkabilirsiniz. Hatta add deyip D T deyip bir dakika Sunlight'ı da ekleyebiliyorsunuz. Yani bir anda iki tane kurmanız gereken şey varsa ikisini birden yapabiliyorsunuz. Yani öyle süper program. Muhteşem. Çok işinize yarayacak bir program. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.